Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağıl görmek. Biz gerçi doğuda bunlara ahır diyoruz. At olsun, inek olsun, koyun olsun. Her türlü hayvanı koyduğumuz yere ahır diyoruz. Ama bazı yerlerde de ağıl diye geçiyor koyunların, keçilerin olduğu yerlere, küçük başların olduğu yerlere gerçekte ağıl deyilir. Büyük hayvanların koyulduğu yerlere de ahır denir. Gerçi işte bozkır yasalarına göre ahır aslında işte böyle, gerçi eskiden çadır vardı ya da evler, son modern evlerlerde, şu anki evlerde yoktur ama eskiden çadırlarda yaşayan göçebe insanlar ya da evlere yeni geçen, komünel yaşama yeni geçen insanlar ne yapıyordu? <clears throat> Evin yani ya da çadırın bir bölümü ahırdı. Bir bölümü de yani bir bölümde hayvanlar kalıyordu. Bir bölümde de insanlar kalıyordu. Bunların hayvanların sıcaklığı insanlara gelip böyle daha insanların sıcaklığı da hayvanlara gidiyordu. O zaman daha güzel sıcak bir ortam oluyordu. Çadır ya da tek odalı evler, iki odalı evleri daha sıcak oluyordu. İşte sonradan bu küçük başları ayırdılar. Ağıl yaptılar. Evet. Rüyada ağıl görmek. Rüyada ağıl, koyun, keçi cinsinden hayvan ağılı görmek. Yani küçük başların ağılı görmek. İyi işaret olup hayırla yorumlanır. Rüyada ağıl görmek, rüyayı gören kimsenin mesleğinde yükseleceğine işaretle yorumlanır. Rüyada bir kadın rüyasında ağıl görürse, eşiyle arasının düzeleceğine ve aralarındaki sevginin artacağına işarettir. Rüyada ağıl gören genç kızlar için dilek ve muratlarına ereceğine işaret ederken, rüyada sürülerini, hayvanlarını ağıla götürdüğünü görmek, kazancın bol ve helal olduğuna işaret eder. <clears throat> Yani o götürdüğün, ağıla götürdüğün hayvan miktarınca rızkın artacak demektir.